Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız slime'ları inceleyeceğiz. Karşılaştıracağız yani. Hazırsanız başlayalım. Önce bir şey söylemek istiyorum. Bu yani ilk videomuz olduğu için bu slime'ları gösterdikten sonra tanıtım yapacağız. Ve bu ilk videomuz olduğu için kamerada sıkıntı olabilir. Aldırış etmeyin. Benden başlıyoruz. Hemen şöyle bir yuvarlayayım. Evet, ses çıkmayan slime. Bunların adı böyle.
Benimki niye ses çıkıyor acaba?
Böyle. Evet, Yağmur ablamız da. Yağmur ablacığım.
Benimki şu anda durum en iyi olan slime. <laughs> Başlatıyorum. Görüyorsunuz şu anda çok iyi bir durumu var slime'ın.
Evet. Evet.
Yarışma birincisi olması lazım.
Şimdi Damla'da.
Evet, benimki de arkadaşlar böyle. Bu arkadaşım biraz benden karşı da kötü.
Bir dakika.
Slime'da böyle böyle.
Ha, yapışmıyor, görüyorsunuz.
Artık benim de slime içe girdi maalesef.
Güzel.
Evet, şimdi arkadaşlar bu kanalda 3 kişi bu kanala video atacak. Birimizin adı Yağmur. Benim adım Irmak. Diğer arkadaşımın adı da Damla.
Ben. Tamam.
Evet, yüzümüzü göstermeyi düşünmüyoruz. Çünkü başka yerlerde başka insanlar yüzümüzü gösterebiliyor. O yüzden yani biliyorum ilk videoda bu söylenmez ama böyle bir 500 milyona falan yaklaştığımız zaman ya 500 bin işte milyon ne?
500 milyar.
500 milyon, 500 bin abone olduğunda belki gösteririz. Yani bilmiyorum, 1000 falan da olabilir, emin değilim ama şu anda yüzüm şu bir son 2-3 ayda veya bir 2 yılda, yok abarttım. Bir 2-3 ayda yüzümüzü göstermeyi düşünmüyoruz. Evet arkadaşlar, bu da videonun sonuydu. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.